2 sene önce Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Tarımsal Hizmetler Dairesi tarafından lavanta fidesinin hibe olarak verildiğini öğrendim. Müracaat ettim. Yaklaşık 9 dönüm olan bu arazide dikimimi yaptım.
Muhittin Başkanımızın yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda 2021 yılında üreticimize biz lavanta fidesi hibesinde bulunmuştuk. Mor Bereket'in hasadını gerçekleştirmek için bugün buradayız. Çiftçilerimiz için de ek gelir kaynağı lavantanın çiçeklerinden yağ çıkarılıyor, yağından gelir kaynağı elde ediyorlar. Ayrıca lavanta balı çok kıymetli, çok değerli bir bal. Bu şekilde üreticilerimiz lavantanın her türlü destek sağlıyorlar ekonomilerine.
Muhittin Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bizlere böyle bir alternatif sunduğu için.
Güzel oldu köyümüze. Millet ilgi gösteriyor. Geliyorlar, bakıyorlar, geziyorlar, müthiş diyorlar. Köyümüze bir gelir kaynağı olacağını umuyoruz.
Çok güzel lavantalarımız. Bu fideleri bize ulaştıran Muhittin Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.